Sydney'deki Hanuka etkinliğine düzenlenen saldırının ardından organizasyonun arkasındaki küresel yapı Chabad yeniden gündeme taşındı. Peki merkezi New York'ta bulunan ve Hasidik Ortodoks Yahudi oluşumu olarak bilinen bu yapı sadece bir dini cemaat mi yoksa cemaat kisvesi altında şaibeli bir örgüt mü? Chabad, dünya genelinde 100'den fazla ülkede faaliyet gösteren binlerce temsilcisi aracılığıyla sinagoglar, eğitim merkezleri ve kültürel etkinlikler düzenleyen güçlü bir Yahudi ağı. Ancak bu oluşum uzun süredir sadece dini bir cemaat olarak değil, uluslararası örgütlenme gücü, küresel misyonerlik faaliyeti ve siyasi çevrelerle kurduğu etki alanıyla tartışma konusu. Chabad, İsrail siyasetindeki nüfuzuyla öne çıkıyor. Başta İsrail Başbakanı Binyamin Netanyahu olmak üzere İsrailli siyasilerin uzun yıllardır yakın ilişkiler kurduğu ve desteklediği bir oluşum. Bu ilişkiler sayesinde örgüt hem ABD'de hem de küresel ölçekte siyasi ve diplomatik bir görünürlük elde ediyor. Chabad daha önce ciddi bir skandalla dünya gündemine oturmuştu. Ocak 2024'te New York'un Brooklyn semtinde hareketin küresel merkezi sayılan ana sinagogda gizli tüneller ortaya çıktı. Sinagogun altından komşu yapılara uzanan gizli tüneller büyük bir krize yol açtı. Tünellerde bulunan kanlı yataklar, oyuncaklar ve çocuk giysileri örgütün pedofili ve istismar içeren gizli ayinler düzenliyor olma ihtimalini gözler önüne serdi. Olay, polis müdahalesi, çok sayıda gözaltı ve binanın kısmen mühürlenmesiyle sonuçlandı. Sydney'deki saldırının ardından yeniden gündeme gelen Chabad, bir Yahudi cemaati olmanın ötesinde şüpheli bir küresel aktör olarak incelenmeye devam ediyor.